Kadir! Kadir! Menekşe Mustafa'nın evinde.
Hiç çırpınma, elimdesin artık.
Menekse ile Halil dizisinden hiçbir yerde duyamayacağınız sürpriz TÜYOLAR Canlı Canli'da.
Menekse kötü bir durumda.
Evet.
Acaba Halil onu eskisi kadar sevebilecek mi?
Bu çok zor bir durum.
Dizinin son bölümünde intihara kalkışan Menekşe'yi kötü son mu bekliyor?
Dur. Dur. He?
Çok büyük bir depresyona giriyor Menekse ve onun sonunda...
Senaristlerin yapmadığını canlı canlı yaptı. Halil'le Mustafa bir araya geldi.
Bu kareyi bir daha göremeyeceksiniz. Buradan duyurulur.
İntikam planları su yüzüne çıktı.
İntikam alırsa herhalde acı olacak senin için.
Vallahi evet. Neymişim gördün mü şimdi? Senin o uyuz Halil'inden daha güçlü olduğumu anladın değil mi? Ne oldu? Koruyabildi mi seni? Aldım elinden işte.
Efendim, Menekse ile Halil dizisinin ekip yemeğindeyiz. Kanal D Genel Yayın Yönetmeni İrfan Şahin'le dizinin öykü yazarı Elif Şafak'ın da katıldığı gece birbirinden renkli görüntülere sahne oldu.
Do it, do it, you do it, do it, you're doing it well.
Vakit kaybetmeden mikrofonumuzu Menekse ile Halil'e uzatıyoruz.
Şimdi dokunmaya kıyamadığı bir insanın maruz kaldığı olay. Biz oynarken çok etkilendik.
Zorlandık, duygu olarak çok yoğundu. Hani hepimiz gerçekten çok duygulandık ve hani hislendik. Ağlarken gerçekten mesela stop deniyor, biz hala devam ediyoruz. Çok yoğun bir şekilde yaşadık.
Menekse dizinin son yayınlanan bölümünde Mustafa'nın acı intikamıyla sarsılmıştı. Artık Halil'in yüzüne bakamayacağını düşününce de intihara kalkışmıştı. Acaba yeni bölümde izleyicileri kötü bir sürpriz mi bekliyor?
Menekse lütfen. Dur. Dur. He?
Travma yaşıyor sonuçta. Çok büyük bir depresyona giriyor Menekse ve onun sonunda hani planlayarak yaptığı bir şey değil. O anki duyguyla gittiği bir durum ama yani herhalde kurtulur.
Kafalardaki bir diğer soru işareti de tüm bu yaşananların ardından Halil'in Menekşe'sine yeniden sahip çıkıp çıkamayacağı. Bakalım Kıvanç Tatlıtuğ ne diyecek bu duruma?
Menekse kötü bir durumda.
Evet.
Acaba Halil onu eskisi kadar sevebilecek mi?
Bu çok zor bir durum. Ben ümit ediyorum ki tekrardan ilk önce Menekşe'sini hayata bağlamaya çalışacak. Ondan sonra kafasında planladığı, kurduğu bütün projelerini hayata geçirecek. Artık arkasından neler gelir bilmiyoruz.
Şimdi herkes o anı bekliyor. Halil'le Mustafa'nın yüz yüze geleceği sahneler belli ki çok dikkat çekecek. Ama biz iki düşmanı sizin için bir araya getirdik. Bu da bizim farkımız.
Ne var ne yok?
Abi dizide tabii hiç olan ama böyle öpüşmeyeceğimiz için.
Evet, bu kareyi bir daha göremeyeceksiniz.
Tabii ki. İlk ve son.
Buradan duyurulur. Evet, ilk ve son.
Türkiye'de kötü rolleri oynayanların en büyük derdidir sokakta sözlü tacizlere maruz kalmak. Beyefendinin de uykuları şimdiden kaçmış gibi görünüyor.
Şu ana kadar karşılaştığım vakalar genelde ayırt edebilenler hani diziyle gerçeği ama ayırt edemeyen insanın da çok olduğunun farkındayım.
Bakma! Acıma bana! Acıma! Kendine acı! Halil için acı!
Ama bu tecavüzden sonra ben açıkçası hiç sokağa çıkmadım. Çekim yaptım. Bundan sonrasını merak ediyorum. Ne bitecek?
Sen bu bölümden sonra sokağa çıkma.
Mustafa ile Halil'in önümüzdeki bölümlerde karşı karşıya geleceği ve şimdiden müthiş intikam planlarının yapıldığını tahmin etmek hiç de zor değil. Bu buluşmada neler olacak dersiniz? Bu sorunun yanıtına ışık tutacak cümlelere bir kulak verelim.
İntikam alırsa herhalde acı olacak senin için.
Vallahi evet. Bu kadar hani kötülük bilmiyorum, mükafatlı olmaz herhalde.
İleriki bölümlerde bir karşılaşma olacak herhalde arada.
Muhtemel.
Derin bir müdahale olacak herhalde.
Yani zaten bu müdahale olmazsa sokaktaki insan da rahatlamaz.
Uyu melek yüzlüm uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.